E, hiç şüphesiz siyaset sorunları çözme ve yönetme sanatıdır. Siyaset halka hizmet için yapılır. Hür Dava Partisi olarak biz halkımıza hizmet etmeye talibiz. Sorunlarını çok iyi biliyoruz ve sorunlarına çözümler üretmek istiyoruz. Adaylarımız bütün yürekleriyle bu halkın kendisidir ve bu halkın hizmetine talip, ehliyetli ve liyakatli insanlardır. Basın ise hiç şüphesiz halkın gözü, kulağı ve dilidir. Onun için halk için, basın halk için vardır. Halkın sorunlarını dile getirmek ve bu sorunlara çözümde katkı sunmak için vardır. Onun için basından isteğimiz hiç şüphesiz tarafsız bir şekilde halkın sorunlarını dile getirmek ve bu sorunların çözümünde katkı sunmaktır. Hiç şüphesiz ister siyaset olsun, ister basın olsun halkın maslahatı için vardır. Her birimiz Allah'ın izniyle bu bilinçle hareket edeceğiz. Halkın maslahatına olmayan hiçbir şeyde olmayız ve her zaman halkın maslahatı için var olacağız ve bunu gözeteceğiz.
Partimiz Hüdapar, özellikle yüzyıllardır İslami ve insani, maddi ve manevi mağduriyetlerin her çeşidini yaşamış olan bölge halkının kurtuluş umudu oldu. Halkımız küresel egemen güçlerin ve ulusal temsilcilerinin yaşattıkları mağduriyetlerin yanında yerelde de kendi insanlarımızın yalan yanlış vaat ve uygulamalarıyla ömür tüketti. Hür Dava Partisi olarak dürüst belediyecilik, gerçek hizmet anlayışıyla Mart iki bin on dört yerel seçimlerine katılıp halkımızın hizmetine talip olacağız. Ümitsizlik ve karamsarlığın, rüşvet ve yolsuzluğun, adam kayırma ve yandaşlığın, başıboşluk ve düzensizliğin, partizanlık ve tarafgirliğin hakim olduğu yönetim anlayışı yerine umudun ve iyimserliğin, doğruluk ve dürüstlüğün, adalet ve hakkaniyetin, emniyet ve güvenin, yardımlaşma ve dayanışmanın, kısaca huzur ve mutluluğun hakim olduğu bir, bir yönetim anlayışını vaat ediyoruz. Birileri bu söyledikleriniz karın doyurmaz diyebilir ve birilerinin yaptığı gibi evvela bol keseden yaldızlı sözlerle vizyon projeleri sıralamamızı bekleyebilirler. Halkımızın bizlerden proje beklemesi en doğal hakkıdır. Fakat projelerin hayata geçirilebilmesi için kasanın dolu olması lazım. Evvela belediyelerin kasasına bağlanan ve kaçaklara sebep olan hortumları kesmek lazım. Kuzuyu kurda, ciğeri kediye teslim etmiş oluruz.
Eskiden belediye başkanlarına şehrin emin kişisi, güvenilir kişisi anlamına gelen şehremini derlerdi. Şehrin mülki amiri, şehrin emiri, belediye başkanı şehrin emini idi. Adil, tarafsız bir belediyeciliği hak ediyor. Adaylarımız halkın içinden çıkan sivil toplum kuruluşlarında halka hizmet etmiş, sorunlarını, sıkıntılarını, taleplerini iyi bilen kişilerdir. Sapkınlıklardan korumak için çabalayan kişilerdir. Biz Hüdapar olarak sanayici, müteahhit ve iş adamlarımıza köstek değil, destek olacağız. Mümkün olduğunca bu halka hizmet için yollarını açacağız. Karşılıklı partizanca kısır çekişmelerden uzak durup tam tersine Batman'ımıza hizmet için tüm yerel yönetimler ve bağlı kuruluşlar, ticaret ve sanayi odaları, üniversiteler, S T K'lar vesaire el birliğiyle hem yıllarcadır uygulanmayı bekleyen önemli eski projeleri ve hem de yeni kentsel ve sosyal projeleri hayata geçireceğiz. Şüphesiz karşılıksız yardımlaşma ve infak şuurunun zirvede olduğu biz İslami toplumlarda sosyal politikalarla da desteklenecek bir belediyecilik anlayışı gerçek manada huzurlu kent modellerini mümkün kılacaktır.